Yolasım gelir ah, ihtiyar olmadan ağardı saçlar. Kar beyaz saçımı yolasım gelir. Görüp de bilmeyen deli sanıyor. Bilmezler dermansız yaram kanıyor. Ben mazimi mazi beni arıyor. Ölmeden mezara giresim gelir. Ben mazimi mazi beni arıyor. Ölmeden mezara giresim gelir. Nerede sevdiklerim, hani sevenler? Ağlatıyor beni acı gerçekler. Bitmiyor isyanlar, bitmiyor suçlar. İnliyor başımı vurduk taşlar. İhtiyar olmadan ağardı saçlar. Kar beyaz saçımı yolasım gelir ah. İhtiyar olmadan ağardı saçlar.
Ya.
Kar beyaz saçımı yolasım gelir.
Vay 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 vay.
Öyle bir şey yok.
Abi millette ne ses var.
Alkışlar Erdoğan'a gelsin. Ağzına sağlık. Vallahi gerçekten
Erdoğan bizde yok diye bir şey yoktur.
Analar ne yiğit doğurmuş be.
Bir de senin sesini çaldı.
Ya kardeşim sen nasıl bir insansın ya?
Vallahi ya.
O ses nereden geldi?
Analar ne yiğit doğurmuş ya.
Sen ne diyorsun?
Dur lan gaza getirme beni.
Evet.
Polizeistunde auf geht's.
Bugün hiç tadım tuzum yok.
Böyle mi? Sana bir tane istedin mi?
Ya böyle bir değişik ses.
Hocam okur bak o parçayı.
Çok değişik bir ses olacak ya. Yok mu içimizde böyle değişik bir
Böyle mi esecekti son günü?
Böyle mi esecekti?
Son gününde.
Son günün.
Kadir! Gel.